Sevgili dostlarım merhaba. Bugünkü videomuzda yurt dışında yaşayan insanlarımızın merak ettiği bir konuyu gündeme getireceğiz ve bu soruyu cevaplandırmaya çalışacağız. Yurt dışında açılan bir boşanma davasından sonra Türkiye'de açılan bir boşanma davası olursa, tarafları, konusu ve sebepleri aynı olan bir dava açılırsa bu Türkiye'deki açılan davaya engel olur mu? Yurt dışında önceden açılan boşanma davası, bu sorunun cevabını arayacağız bu videomuzda. Videomuz başlıyor. Hemen belirteyim ki her ülkenin kendi sınırları içerisinde, egemenlik sınırları içerisinde yargılama yetkisi kesindir. Her konuda kendileri yargılama yapabilirler. Örnek Türkiye kendisiyle sıkı bağı olan bir konu var ise bunu yargılama yetkisine sahiptir. Bu anlamda baktığımızda yurt dışındaki açılan davalar Türkiye'deki davaları etkileyemez, durduramaz. Türkiye mahkemesi yurt dışında açılan bir davayı nazara almaz. Kendisi yargılama yetkisi varsa bunu yargılar ve karara bağlar. Bunun dayanağı nedir? Türk Milletlerarası Özel Hukuk ve Usulü hakkındaki kanunumuz beş bin yedi yüz on sekiz sayılı kanunumuzun kırkıncı maddesidir ki bu maddede şunu diyor. Türk mahkemelerinin uluslararası yetkisi, yargılama yetkisi iç hukuktaki yer itibariyle yetki kurallarına göre belirlenir. Bunun anlamı sert bir şekilde Türk mahkemelerinin yetkisinin kesinliğidir. Yurt dışındaki hiçbir dava Türk mahkemesinin göreceği bir davayı etkileyemez. Tabii ki burada istisnalar söz konusu değil mi? Genel kuralımız bu olmak üzere. Evet var. Bunlardan birincisi işte Türkiye'nin ikili veya çok taraflı sözleşmelere taraf olması halinde ve bu sözleşmelerde de özel bir yetki belirlenmişse buna göre özel bir yetkisi olabilir Türk mahkemelerinin. İkincisi de kırk yedinci madde. Bu milletlerarası özel hukuk ve usulü hakkındaki kanunumuzun kırk yedinci maddesinde de böyle bir düzenleme var. Eğer taraflar tabii ki konusuna göre her konuda olmuyor, yetki sözleşmesi yaparlarsa, kendi aralarında anlaşırlarsa ve Türk mahkemelerinde yetkili kılarlarsa elbette burada da Türk mahkemesinin yetkisi olur. Diğer bir istisna da ki bugünkü videomuzun konusu boşanma davaları demiştik. Türk vatandaşlarının kişi hallerine, yani şahıs hukukuna ilişkin olarak açtıkları davalarda istisna olarak bir düzenleme yapılmıştır. kırk birinci maddeye göre taraflarından en az biri Türk vatandaşı. Bakın Türk vatandaşları açısından, çünkü Türk vatandaşlarının kişi halleri. Kişi halleri nelerdir? İşte evlenmedir, boşanmadır, soybağıdır. Bu tip davalar Türk vatandaşlarının taraflarından biri en az en aşağı Türk vatandaşıysa, onu etkileyecekse bu durumda eğer yurt dışında açılmamış veya açılamamış bir dava söz konusuysa bu şartla Türk mahkemesinin de her halükarda yargılama yetkisi vardır. Ki bu kişiler yani Türk vatandaşı olan kişiler veya yabancı olan kişiler ister yurt içinde isterse yurt dışında, yani Türkiye'de veya yurt dışında yaşasınlar, ikamet etsinler, hiç önemli değil. Ben yine de bu davalara bakabilirim diyor Türk mahkemesi. Ama buradaki şart iki tane. Bunu çok önemsiyoruz. Bunu da üstüne basarak söylüyoruz. Birincisi, taraflarından biri en aşağı biri Türk vatandaşı olacak. İkincisi de yurt dışında açılmamış veya açılamamış bir dava olması gerekiyor. Bu açıdan baktığımızda işte bu demin söylediğim genel kural, yani yurt dışında açılan dava Türkiye'deki mahkemedeki davayı etkilemez kuralının bir istisnasıdır. Eğer yurt dışında dava açılamamışsa veya açılmamışsa o zaman Türk mahkemesi ancak bu halde yargılama yetkisine sahip olabiliyor. Tabii ki eğer böyle bir durum varsa ilgisinin, ilgilisinin Türkiye'de sakin olduğu yer mahkemesi yetkilidir. Eğer böyle sakin olduğu bir yer yok ise son yerleşim yeri mahkemesi yetkilidir. Eğer son yerleşim yeri de yok ise Ankara, İstanbul, İzmir mahkemelerinden birinde bu dava açılabilir. Hepsinin de yetkisi vardır bu konuda. Örnek vereyim konunun daha iyi anlaşılabilmesi için. Mahir Bey diyelim Mart iki bin yirmi ikide eşi Fransız vatandaşı olan Firuzan Hanım'a karşı boşanma davası açıyor Lyon Aile Mahkemesi'nde Mart iki bin yirmi ikide. Tabii ki dava devam ederken Ağustos iki bin yirmi ikide Lyon'daki mahkeme biraz aleyhine dönüyor Mahir Bey'in. Mahir Bey geliyor Manisa Aile Mahkemesi'nde yine Firuzan Hanım'a karşı aynı vakalarla ilgili olarak boşanma davası açıyor. Şimdi Türk mahkemesi, demin söyledik, genel kurala göre normalde Lyon'da açılan dava Türk mahkemesinin, yani Manisa Aile Mahkemesi'nin bu boşanma davasını görmesine engel değil. Ama demin ne söyledik? kırk birinci maddede diğer şart neydi? Birincisi bir tarafı Türk vatandaşı olacak. Tamam, Mahir Bey Türk vatandaşı, o şart oluyor. Ama ikincisi neydi? Daha önceden açılmamış veya açılamamış bir davanın olması gerek yurt dışında. Ama burada var. Mart iki bin yirmi ikide dava açılmış Lyon Mahkemesi'nde. Tabii ki Türk Mahkemesi'nin böyle bir davadan haberi olmaz. İşte diyelim ki Manisa Aile Mahkemesi'nde dava açıldı. Tebligat Firuzan Hanım'a gitti. Firuzan Hanım Fransa'da, Lyon'da ikamet ediyor. Geldi ve Firuzan Hanım bu davaya itiraz etti. Dedi ki kırk birinci maddeye göre daha önceden açılan bir dava var. Lyon Mahkemesi'nde Mahir Bey bana karşı dava açmıştı. Burada da açtı. Bu davayı reddedin. Çünkü derdestlik söz konusu. Daha önceden açılan bir dava söz konusu diyebilir. Böyle bir itiraz yaptığında Aile Mahkemesi, Manisa Aile Mahkemesi bu davayı reddedecektir. Reddetmiştir de.
Peki neden reddetmiştir? Demin söylediğim gibi daha bu maddedeki daha önce açılmayan dava. İşte bu istisnadır. Bu genel kuralın istisnasıdır. Yani yurt dışında açılan dava Türkiye'deki davayı etkilemez kuralının istisnası bu kişi hallerine ilişkin davalarda söz konusudur. Eğer yurt dışında daha önceden açılmış bir dava var ise bu Türk mahkemesinin o davayı görmesine engel teşkil eder. Bu iki bin on birdeki yasa değişikliğinden sonra, yani yeni hukuk muhakemeleri kanunumuza göre yüz on dördüncü maddenin birinci fıkrasının I bendidir. Onu da söyleyeyim. Bu derdestlik itirazı dava şartıdır. Ondan dolayı karar kesinleşene kadar her safhada, davanın her safhasında bir süreye tabi olmadan itiraz edilme hakkı vardır. Firuzan Hanım bu itirazı yapabilir. Yalnız burada şöyle bir problem var. Onu dile getirmek gerekir. Yargıtay ikinci Hukuk Dairesi, bu davalara bakan, yani temyiz incelemesini yapan Yargıtay ikinci Hukuk Dairesi'dir. ikinci Hukuk Dairesi derdestlik itirazı. Derdestlik nedir? Yani daha önceden açılmış, görülen ve şekli anlamda da daha kesinleşmemiş bir dava var ise ikinci defa tarafları aynı, konusu aynı, sebepleri aynı olan dava açılamaz diyor. Biz buna derdestlik diyoruz. Bu derdestlik itirazı yapıldığına, yani ikinci davanın görülmemesi gerekir. Çünkü boşu boşuna açılmış olur dava. İşte bu derdestlik itirazının yapılabilmesi için yurt dışındaki davacıyla Türkiye'deki davacının aynı kişi olması gerekir. Evet, bu Yargıtay içtihadına göre, yani iki bin on dörtte verdiği bu içtihada göre, evet Mahir Bey Lyon'daki mahkemede de davacıdır, Manisa'daki davada da davacıdır. O zaman mahkeme reddeder. Ama bu görüş aslında doğru değil. Bunun tersini düşünelim. Mahir Bey davayı açmıştı Firuzan Hanım'a. Bu sefer Mahir Bey değil de Firuzan Hanım gitti. Manisa Aile Mahkemesi'nde aynı şekilde aynı sebeplerle aynı vakalara dayanarak dava açtı. Bu sefer Mahir Bey'e karşı. O zaman Yargıtay'ın bu görüşüne göre, ikinci hukukun bu görüşüne göre davacı aynı değil iki mahkemede de. Lyon'da Mahir Bey, Manisa'da Firuzan Hanım. O zaman diyor ki bu derdestlik itirazı dinlenilmez. Yani Türk Mahkemesi, Manisa Aile Mahkemesi davaya devam etmelidir. Boşanma davasını görüp karara bağlaması gerekir. Ancak bu görüş gerçekten de yanlış. İkinci hukukun neden böyle bir karar verdiğini anlamıyorum. Yıllardır şu şekildedir derdestlik tanımı ki Yargıtay'ın yirmi ikinci hukuk, onuncu hukuk gibi dairelerinin taze kararları da var. iki bin on dokuz var, iki bin yirmi var, iki bin yirmi ikide verdiği kararlar var. Bu daireler arasında bir görüş ayrılığı var. Orada diyor ki derdest olabilmesi için, yani derdestlik itirazının dinlenmesi için üç tane şart var. Birincisi Tarafların aynı olması gerek. Tarafların aynı olması her iki davada, yani önceden açılan davayla sonradan açılan davanın taraflarının aynı sıfatta olması anlamına gelmez. Birinde davalıyken öbüründe davacı, davacıyken öbüründe davalı olabilir veya bunun tersi olabilir diyor Yargıtay'ın diğer daireleri, ikinci hukuk dışındaki daireleri, ki doğru bir tespittir. İkincisi de diyor ki vakaların aynı olmasıdır. Burada hukuki sebep değil, vaka, yani olayların aynı olması gerek. Üçüncüsü de konusunun aynı olması gerek. Yani boşanma davasıdır ikisinde de. Biri boşanma, biri velayet olsaydı tabii ki aynı değil. O zaman derdestlik itirazı dinlenmezdi. Ki bunu nasıl anlayacağız? Yani konusunun aynı olup olmaması, işte boşanma davası. Lyon'da boşanma kararı verildiğinde Manisa Aile Mahkemesi'nin boşanma kararı vermesine gerek yok. Çünkü ikisi de aynıdır, konusu aynıdır. İşte Yargıtay'ın bu dairelerinin, ikinci hukuk dışındaki bu dairelerinin görüşü, hatta İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi, yani istinaf mahkemelerinde görüşleri bu şekildedir. Buna ilişkin de kararlar çoktur. Ama buna rağmen ikinci hukukun neden böyle bir şey yaptığını anlamış değilim. Hukukumuzdaki doktrinde de, yani akademik anlamda da taraflarının aynı olması gerekiyor ki buradaki sıfatlar önemli değil. Ama buna rağmen bu şekilde bir uygulaması var. İkinci hukuk dairesinin, bunu da belirtmiş olayım. Bunu ancak bir direnme kararı vermesi halinde bir mahkemenin Hukuk Genel Kurulu'na gitmesi halinde bu Yargıtay daireler arasındaki görüş farklılığı giderilmiş olacaktır. Ancak bu şekilde çözülebilir olay. Ama size tavsiyem, böyle bir durum varsa yine de itirazınızı yapmanızı ve hukuki mücadelenizi yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi burada bir konu daha gündeme gelebilir. Peki kötü niyetle itiraz ederlerse, yani çünkü yargılamanın her aşamasında dava şartı dedik, derdestlik itirazı. Bu diyelim ki Mahir Bey davayı açtı Lyon'da, daha sonra gitti Firuzan Hanım davayı açtı Manisa Aile Mahkemesi'nde daha sonradan ve Mahir Bey'e bu tebligat geldi. Tebligatı alan Mahir Bey bunu Ağustos iki bin yirmi ikide açılan dava diyelim, İtirazını yapmadı. Tam bir yıl sonra yaptı. Bu durumda ne olacaktır? Sırf davayı uzatmak amacıyla yapmış olabilir veya kendi aleyhine döndüğünü gördüğü anda bu itirazı yapabilir. Ha, yapabilir mi? Yapabilir. Çünkü dava şartıdır. Her aşamada, demin söylediğim gibi yerel mahkeme, istinaf veya Yargıtay aşamalarında bu itirazını yapma hakkı var. Ama şöyle de bir durum var. Medeni Kanun'un ikinci maddesine göre herkes hakkını kullanırken dürüstlük kurallarına uymak zorunda. İşte bunun aynı bir düzenlemesi usul hukukumuzda da var. Yani mahkemelerde görülen davalarla izlenecek usule ilişkin olarak da Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nun yirmi dokuzuncu maddesinin birinci fıkrası diyor ki taraflar dürüstlük kurallarına uygun olarak davranmak zorundadır. O zaman Mahir Bey'in dürüstlük kurallarına aykırı olarak işte kendi aleyhine dönmesi veya sırf davayı uzatmak amacıyla yapıldığını anlarsa hakim burada bir takdir hakkı vardır. Dürüstlük kurallarına aykırı davrandığı için bu talebi, yani derdestlik itirazı, işte benim Fransa'da açılan dava var önceden diye ettiği itirazı dinlenmeyebilir. Hakimin de böyle bir takdir hakkı vardır. Bunu da belirteyim. Buna dikkat edin derim. Peki, benim bu konuda verebileceğim genel bilgiler bunlardan ibaret. Başka bir konuda başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler.
Tıraşın oldum, soytarısına geldim.
Bugünkü videomuzda konuyu ben anlatmayacağım. Yani on iki Eylül bin dokuz yüz altmış üç tarihi.
İyi, ne yapacağız? Aklıma gel dedim.
Özellikle um den Kroaten Wellen
İstanbul'un Türkiye'ye
Sayın takipçilerimiz merhaba. Türk hukukuyla ilgili bu bir çivi videomuzda daha beraber.
Karavanlar ile kar.
Oraya kardeş.
Oraya